Tarım ve hayvancılık alanında yaptığı yatırımlarla kırsal mahalleleri kalkındırarak örnek bir belediyecilik sergileyen Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, Mera İyileştirme ve Yönetimi Projesi kapsamında sürdürdüğü mera ıslah çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Mera ıslah çalışmalarımız sayesinde ot verimini dört kat arttırdık. Arttırdık. Projemiz sayesinde kırsal mahallelerimizde ekonomik anlamda hayvancılık yapan işletmeler kaliteli kaba yem ihtiyaçlarının önemli kısmını çayır ve meralardan karşılamış olacak. Tarımsal desteğin merkezi Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi. Ulu Önderimizin milli ekonominin temeli tarımdır sözünden yola çıkarak tarım ve hayvancılık konusunda üreticilerimizin her zaman yanında olmaya devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arıcılığı geliştirme ve polinasyon projemiz sayesinde arı üreticiliğini desteklemek, geliştirmek ve arıcılığa teşvik etmek amacıyla il genelindeki bin yüz otuz sekiz üreticiye yirmi iki bin iki yüz doksan üç adet kovan dağıtımı gerçekleştiriyoruz.
Kovan dağıtımı gerçekleştiriyoruz.
Gerçekleştiriyoruz.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin beş ana vizyonundan biri olan tarım ve hayvancılık alanında kırsal mahallelerdeki üreticilere destek ve yatırımları hız kesmeden devam ediyor. iki bin on beş yılından günümüze kadar devam eden Mera İyileştirme ve Yönetimi Projesi kapsamında yetmiş altı adet yeni hayvan içme suyu göleti yaptık. Ayrıca yirmi adet gölette bakım onarım çalışması ile gerekli eksiklikleri giderdik. Hayvanların su ihtiyacını karşılamak amacıyla yüz altmış üç mahallede iki yüz otuz beş adet suvat yaptık. Bu projeyle besicilerimizin su ihtiyaçlarını gidererek maliyetlerinin önemli ölçüde azalmasını, et ve süt üretiminin artmasını sağladık. Üretimde kar oranı arttıkça hayvancılığı daha cazip hale getirdik. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak kırsal kalkınmayı desteklemeye ve projelerimizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza dev bir hizmet daha gerçekleştirdi. Eski zamanlarda oldukça yaygın olarak yetiştirilen fakat günümüzde nesli neredeyse tükenmeye yüz tutmuş olan mandacılığı canlandırdık. Mandacılığı canlandırdık. Mandacılık projemiz sayesinde gebe manda dağıtımı yaparak doğan yavru malaklar ile birlikte manda sayıları artmıştır. Bu sayede manda sütü ve manda ürünleri talepleri arttıkça birçok aileye de maddi destek kapısı açılmıştır. Projemiz başladıktan sonra diğer belediyelere de örnek proje olmuştur.
Büyüklük ve üretim kapasitesi bakımından Trakya'nın en büyük, Türkiye'nin ikinci büyük tesisi olan Malkara Çavuşköy Et Kombinası'nın yapımını tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Çiftçi, dağıtıcı ve vatandaş arasında köprü olan büyük ve modern tesisimiz ile üreticiye destek, tedarikçiye kolaylık, tüketiciye güvence sağlayan sebze ve meyve toptancı halini vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Su ürünleri sektörüne değer katan su ürünleri toptancı hali ile modern bir projeyi hayata geçirdik. Su ürünleri Tekirdağ'da artık daha sağlıklı ve daha ekonomik. Kurduğumuz güneş panelleri ile sulama kooperatiflerinin ihtiyacı olan enerjiyi çevre dostu bir belediye olarak güneşten sağlıyoruz. Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında üç ilçede on mahalleyi turizme açarak ekonomiyi canlandırdık. Meyveciliği Geliştirme Projesi kapsamında üreticilerimize meyve fidanı dağıtarak destek sağladık. Çiftçi, besici ve üreticilere zirai makine desteği sağladık.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak ıhlamur şenlikleri ve Hasat Bayramı şenlikleri düzenledik. Ayrıca tarım ve teknoloji fuarlarında da yer aldık. Damızlık koç dağıtımı yaparak üreticilerimize destek olduk. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi her alanda olduğu gibi tarımsal alanda da vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edecek.